Fuarı gezmeye devam ediyoruz değerli izleyiciler. Şimdi New Holland'dayız. Burada bölge müdürümüz ve işletmecimiz Saadettin Bey var değil mi? Efendim merhaba.
Saadettin Bilgin, merhabalar, merhabalar.
Önder Bey.
Evet, bölge müdürüm. Türk Traktör New Holland markasından sorumlu bölge müdürüm.
Şimdi fuar olarak bugün ikinci gün. Biraz sakinlik var ama bence isabetli bir sakinlik diye düşünüyorum. Biraz firma olarak bilgi verir misiniz? Neler, neler yapıyorsunuz?
Ya şimdi firma olarak fuarımız ilk günü iyi geçti, kalabalık geçti. Bugün de çok iyiyiz. Zaten biz Antep'te, Gaziantep'te pazar payının 55'ine, bir 55-60'ına sahibik. Yani biz ne olan Türk traktörü satıyoruz. Eskiden beri gelmiş olan 60 yıl mazisi olan bir fabrikamız var Türkiye'de. Bir büyük bir fabrikamız var ve biz bunu hepsini imal ediyoruz. Biz de müşteriye güzel bir mal marka satıyoruz. Bir marka satarken müşteri bundan çok memnun kalıyor. Yani bizim bir belli bir prensipli bir satışlarımızda, traktörümüzde çok güzel bir traktörümüz var, markamız var.
2015'e özel ürünler, traktörler hangileri diye başlayayım ben. Özellikleri olan
Aslında şimdi her şeyden önce dibinde duruyoruz ama ben biraz Antep Fuarı'ndan bahsedeyim. Gaziantep Fuarı'ndan, çünkü Gaziantep Fuarı her sene bir çıt üzerine koyuyor. Bu sene geçen seneden daha yoğunluklu, daha katılımcılı ve daha nitelikli olduğunu takip ediyoruz. Tabii bu arada biz Gaziantep bayimiz Sayın Saadettin Bilgin'le yaklaşık 20 seneyi aşkın bir birlikteliğe sahibiz.
Ben 82 bayisiyim.
Artık kendisi de.
82 yıldan beri bayiyim.
1982'den beri.
Ne Holland'ın 82 yılından beri bayisiyim. Birecik, Gaziantep bayisi olarak çalışmaktayım.
Yalnız ben burada Mardin'den, Urfa'dan, Adıyaman'dan, Hatay'dan gelen misafirlerimizi görüyorum.
Var tabii var, evet.
Nasıl, talep nasıl?
Şimdi fuarların Türkiye'de genel misyonu artık genişliyor. Antep geliştiği gibi fuarlara olan ilgi de genişliyor. Sadece Antep yöresinden değil, çevre yörelerden çiftçilerimiz, müşterilerimiz artık fuarları bekler hale geldi. Bizlerin işlerine de olumlu anlamda yansıyor işin doğrusu. Ha biz bunun karşılığında her sene fuara fazla bir şeyler katkı koyabilmek, katkı verebilmek adına yeni ürünler teşhir ediyoruz. Geçen sene burada arkada gördüğünüz TTJ dediğimiz bahçe traktörümüzün lansmanını yaptık, örtüsünü açtık. Hemen akabinde bu sene İtalya'da uluslararası fuarda Avrupa'da yılın bahçe traktörü seçildi ki biz TTJ traktörünü şu an burada bugün tanıtımını yaptığımız TD Bahçe gibi tamamıyla Türk Traktör Fabrikası'nda Yerli Ar-Ge ve tasarım üzerinden Avrupa'ya verdik ve şu an Avrupa'nın niş pazarlarına birebir ihracatı yapılıyor bu traktörler. Bu anlamda sadece Avrupa'ya değil, tabii bölgenin ihtiyacına dönük traktörler olduğu için Antep bölgesine, çiftçimize, müşterimize büyük katkılar sağlayacak diye düşünüyoruz. İşte geçen sene nasıl onu tanıttık?
Aşile gelir misin?
Geçen sene nasıl onun sunumunu, ilk lansmanını Antep'te yaptık. Bu sene de Antep'te gene boş bırakmadık. İki tane yeni ürünü tanıtmış olduk. Evet.
Allah hayırlı bol müşteri versin.
Teşekkürler.
İnsanlar neden sizi tercih etsinler? Neden New Holland'dan alsınlar traktörü?
Abi New Holland'ı tercih etmeleri, bir kaliteli mal satıyoruz. Arkasında yedek parça, arkasında servisimiz, arkasında ikinci eli para eden, ikinci eli alırken bir müşterimiz, yani bir köy çiftçimiz bu malı alırken yani farzı 40 milyar aldığı zaman satacağı zaman 2-3 milyar zararına bunu satabiliyor. Ama bizim malımız diğer ürünler kimin değil. Diğer ürünlerde alıp 40 milyar alıp da 15 milyara satarken çiftçi mağdur olur. Parası uçuyor yani parası uçuyor. Bizim malımız kaliteli.
Fazla değer kaybetmeden, zarar görmeden değil mi?
Fazla değer kaybetmeden, bu malımız, yani devamlı ürünümüz kıymetli bir ürün.
Tekrar hayırlı bol müşteri versin. Siz neler söylemek istersiniz son olarak?
Ben Saadettin Bey'e ilaveten bir şey daha söyleyeceğim. Tabii markanın gücü nereden geliyor diye sorduğunuzda her şeyden önce burada mutlaka ürünün kalitesi, çiftçinin ihtiyaçlarına dönük olması, sürekli kendini geliştiriyor olması bir yana, öte yandan pazarda sadece ürün sunmuyorsunuz, hizmet de sunuyorsunuz. Sunduğunuz ürünün arkasını güçlü tutmanız lazım. Servisiyle, yedek parçasıyla, hizmetiyle ve bayi teşkilatıyla bunu yapmanız lazım. Zannediyorum bizim pazardaki açık ara liderliğimizin temelinde yatan sebep de bu. Amacımız bu sürdürülebilirliği her sene biraz daha üzerine farklı şeyler koyarak, hizmet kalitesini yükselterek, müşteri memnuniyetini yükselterek ve tabii ki bayimizin hizmet gücünü yükselterek yapmayı hedefliyoruz.
Vallahi tekrar teşekkür ediyorum. İnşallah hepsini tek tek satarsınız bugün.
Ben 82 yılından beri bu bölgeye hizmet eden bir Saadettin Bilgin olarak hizmet ediyorum. Yani 82 yılından beri çiftçimizin bütün dertlerine, bütün çarelerine, yani herkes bizden memnundur inşallah.
33 yıl oluyor değil mi bu şimdi aşağı yukarı 80, 33 yıl inşallah bir 33 yıl, bir 33 yıl daha gider.
33 mü oluyor? Evet. İnşallah, inşallah.
Bize başarılar diliyoruz.
Merhabalar.
Merhaba.
Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Ben Hüseyin Keleş, Karaçamak köyündenim. Çiftçiyim. Traktör almaya geldik. Fuarda bayağı ilgi gördük. Ve aynı traktörden de bir evimizde var. TT55 var. Şimdi de TT55'in bahçe tipini aldık. Ne Holland'dan biz memnunuz. Yedek parçasından, servisinden, bayisinden herhangi bir sıkıntı yok. Piyasada da ikinci eli de çok güzel. Yani çiftçinin arayıp da bulamayacağı bir traktör. Çok memnunum.
Peki fuarımızda böyle bir şeylerin etkinliğin olması sizi memnun
Tabii ki Antep bugün Güneydoğu'da belli bir şehir. Bu fuar Antep'e yakışıyor.
Sanayi bölgesi.
Tabii sanayi bölgesi. Böyle bir fuarın olmasından çok memnunuz. Yani bir çiftçi olaraktan bize hem bilgilendiriyorlar hem çiftçinin bilgisi açılıyor. Yani çok iyi. Memnunuz yani.
Biz de sizlerle gurur duyuyoruz. Tarım olmazsa gıda olmaz diyoruz. Programımız devam ediyor sevgili izleyiciler.
Evet.